Kürtçe, Kürt diliyle yazılmış eserler zaten Kürtçe veriliyordu. Bunun dışında diğer kitaplar, Arapça olan kitaplar da Kürtçe anlatılıyordu. Yani Arapça yazılı olan, metni Arapça olan kitap cümleleri Arapça okunur, Türkçe, şey, Kürtçe tercüme edilir ve Kürtçe şerh edilirdi. Kürtçe anlatılırdı. Bunun derinlikleri, incelikleri anlatılırdı. Ee, bu e, belki yüzyıllarca devam eden bir eğitim sistemiydi. Bir eğitim dili ortaya çıktı. Orijinal bir eğitim dili ortaya çıktı. E, hatta öyle ki yani en orijinal e, Kürtçe, en tatlı, en e, tutulan, yani halk tarafından da en fazla sevilen dil e, medreselilerin dili oldu. Bu aynı zamanda akademik dile de dönüştü. Yani medreselinin kendi içerisinde konuştuğu e, gerek ilmi tartışmalar, gerek ilmi sunumlar, gerek ilmi müzakereler, e, fetvalar, e, bu şekilde e, orijinal akademik bir dil ortaya çıktı. Günümüzde Türkiye'de Türkçe var. Türkçeden önce, yani bu şu an konuştuğumuz İstanbul Türkçesi dedikleri e, Cumhuriyet dönemi Türkçesi. Ondan önceki Türkçe neydi? Osmanlıcaydı. İşte Osmanlıca şu anda Türkiye için neyi ifade ediyorsa aynı şekilde Kürtler için de o medrese dili onu ifade ediyor. Ama tabii Osmanlıca kadar eskimemiş. Halen bazı medreselerde ve seydalar arasında, alimler arasında konuşuluyor. Osmanlı Türkçesi şu anda yani e, devletin e, e, güzel miraslarından, zengin miraslarından bir miras, miras olarak kabul ediliyor. E, biliyorsunuz hani mesela fakültelerde özellikle Türk Dili Edebiyatı'nda e, bunun e, eski Türkçeden gelen bir e, şey var, bir kültür mirası var. Kürtçenin de öyle bir, bir mirası var. Ama e, son dönemlerde özellikle aileler kendi çocuklarıyla Kürtçe konuşmadığı için bu çocuklar medreseye gittiklerinde medrese seydası kendi orijinal o dilini e, bir tarafa bıraktı ve onlara e, daha önce Kürtçe anlatılan konuyu, kitapları Türkçe anlatmaya başladı. Bu şekilde yeni yetişen medrese mezunları o dilden, o kültürden maalesef, maalesef diyorum, mahrum kaldılar. Oysa ki o zengin bir mirastı. Kendi içerisinde yani duyguları, e, ifade tarzı, e, anlatım tarzı, e, kendini ifade etme, yani birçok zenginlik olan o e, tarz maalesef unutulmuş oldu. Tekrar hayata geçirilebilir tabii. E, Nasıl hayata geçirilebilir? Ee, o e, sistem içerisinde eğitim görmüş ve şu anda medreselerde eğitim veren seydalarımız halen mevcuttur. Ve e, onlar sınırlı da olsa e, bazı talebelere e, bu dil ile ders veriyorlar. Bu halen devam ediyor. E, bunun yeni nesile aktarılması gerektiğini düşünüyorum. Yani yeni nesil her ne kadar aile içerisinde Türkçe konuşsa da medreseye gittiği zaman medrese diliyle eğitim alması gerektiğinin bilincinde olması lazım. Bu da zor bir şey değil. Mesela nasıl ki hani eskiden Kürtlerin yaşadığı bölgelerde bizler de mesela e, ilkokula başladığımızda tek kelime Türkçe bilmiyorduk. Ama okula gittiğimizde Türkçe öğrenmemiz gerektiğini gördük ve Türkçeyi öğrenmiş olduk. Daha sonra o gördüğümüz, öğrendiğimiz dil üzerine bizim eğitimimiz inşa edildi. Bu insanlar da medreseye gittiği zaman bu bilinçle giderlerse hiçbir problem olmaz. Hatta mesela e, Zaza talebeler vardı. Onlar da medrese ilk başladıkları zaman tek kelime Kürtçe bilmiyorlardı. Ama medrese seydası e, Kürttü ve e, bu medresenin kendine has, e, özgün, orijinal bir eğitim dili vardı. O dil ile Zaza öğrencilere ders anlatıyordu. Zaza öğrenciler ders alma sırasında hem seyda ile hem de birbirleriyle o eğitim diliyle konuşuyorlardı. Ders dışında yine Zazaca konuşuyorlardı. Hatta ders dışında Kürtçe hiç konuşamıyorlardı. Ama ilmi müzakerelere, ilmi anlatımlara gelince onlar da hemen bakıyordunuz mesela e, Kürtçe diline çevirebiliyorlar. Dolayısıyla e, bugün de o e, kültürün, o mirasın e, yani ölmemiş olan, tamamen terk edilmemiş olan o mirasın bir daha canlandırılması ve medrese eğitiminde hakim hale getirilmesi gerektiğine inanıyorum.